Merhaba, pratiğe başlamadan önce bir ısınma turundan geçmek istersen eğer onun için güzel bir videonun içerisindesin. Haydi gel matın baş kısmına doğru. Kapat gözlerini, derin bir nefesle doldur kendini. Aç ağzından bırak kocaman. Aç gözlerini, kaldır kollarını yukarıya doğru. Sıkı bir kalçayla geriye doğru bükül. Verdiğin nefeste tam yol aşağıya doğru in ve ayak bileklerinin arkasından yakala. Al nefes, yarım yol aç kendini, avuçlarını yere tam bas, zıpla, plank duruşuna doğru geç. Yavaşça kendini çaturangaya dirseklerini bükerek indir. Komple sal ve kobra duruşu için aç kendini yukarıya doğru. Aşağı bakan köpek. Matın baş kısmına doğru bak ve tekrardan zıpla matın başına, ayak bileklerinin arkasından yakalamak için geldin. Uttanasana. Al nefes, doğrul yukarıya ve geriye doğru. Bükül. Verdiğin nefesle tekrardan tam yol aşağıya doğru in. Bu seri boyunca bunu takip edeceğiz. Bak karşıya, avuçlarını yere tam bas, zıpla plank. Yavaşça indir kendini çaturanga. Komple bırak ve kobra duruşuna doğru aç. Aşağı bakan köpek. Matın baş kısmına doğru bak. Zıpla. Ayak bileklerinin arkasından yakaladın. Karnından da uzamaya çalış. Pardon, karnını içeriye doğru çekerek kendini öne doğru daha da kapatmaya çalış demem daha doğru olacak. Al nefes, açıl yukarıya doğru. Bükül geriye. Ver nefes. Tam yol aşağıya. Bak karşıya, avuçlar yere basıldı. Zıpla plank. İn çaturanga. Bırak. Ve kobra için açıl. Aşağı bakan köpek duruşuna doğru geldi. Olduğun yerde bir derin nefes al, boşalt ve tekrardan zıpla matın baş kısmına doğru. Ayak bileklerinin arkasından yakala. Al nefes, doğrul ve geriye doğru bükül. Ver nefes, tam yol aşağıya. Yakala ayak bileklerinden, kapat kendini kendine doğru. Bak karşıya, bas avuçları yere, zıpla plank. İn çaturanga. Bırak ve kobra için açıl. Aşağı bakan köpek duruşu. Matın başına doğru baktın. Zıplayarak aldın kendini tekrardan Uttanasana için.
Aç kollarını iki yandan yukarıya doğru. Sıkı bir kalçayla geriye doğru bükül. Ver nefes. Aşağıya tam yol kapan. Bak karşıya, bas avuçlarını, zıplat plank. İndir chaturanga. Sal, kobra. Aşağı bakan köpek. Son tura giriyoruz. Haydi zıplat matın başına doğru kendini. Yakaladın ayak bileklerinin arkasından. Al nefes, doğrul ve bükül geriye. Ver nefes. Tam yol kapan. Bak karşıya, avuçlarını yere doğru bas, zıplat plank. İn chaturanga. Bırak. Açıl kobra. Aşağı bakan köpek. Hmm. Tekrardan gel matın baş kısmına doğru. Ayak bileklerini arkasından yakalat. Aldığın nefesle aç kollarını iki yandan yukarıya, avuçlarını buluştur, ellerini kalbinin ortasına doğru getir. Ve birlikte olan ısınma turumuzu tamamlayabilirsin. Namaste, günaydın.